Arkadaşlar Toros dağlarından biliyorsunuz, Aladağlardan, hatta Kayseri'nin güneyinden doğuyor bu nehirler. Seyhan ve Ceyhan geliyorlar, erozyonla toprak kesiyorlar, Adana'da Çukurova deltasını oluşturuyorlar. Şimdi biz şunu sormuşuz. Şimdi Toroslardan iniyorlar. Bak şurası Toros dağları olsun. Toroslar. Şurası da Çukurova olsun. Çukurova. Şimdi şu nehirler Seyhan ve Ceyhan buradan geldi arkadaşlar. Çukurova'da bir delta oluşturdu ve şurada da denize döküldü. Şurası deniz olsun. Ben dedim ki buradan gelip, yani Toroslardan gelip Çukurova'ya inen Seyhan Ceyhan'ın hangi özelliğinde değişim olması beklenemez? Yani şunu kastettim aslında. Engebeli yer var, engebeli yer var, bir de düz yer var. Aynı akarsu bir engebeli yerde akmış, bir düz yerde akmış. Dolayısıyla akış hızı değişir mi? Değişir. Burada hızlı akar, değil mi? Düz yere, ovaya geldiğinde yavaş akar. Hızlı aktığı yerde, akış hızı fazla olan yerde vadi derindir. Şurada hidroelektrik potansiyel yüksektir. Şurada düz yerde düşüktür. Dolayısıyla bu da değişir. Aşınım güçlerinde. Şimdi Toroslarda hızlı akarken engebeli yerden akıyor. Çok aşındırır. Ama düz yere geldiğinde, şuraya geldiğinde ne yapar? Biriktirir. Şurada aşındırma yapar. Engebeli yerde aşındırır, düz yere biriktirir. Dolayısıyla bu da değişir. Vadi tipleri zaten hidrolik potansiyeli oluşturan budur. Arkadaşlar şurada hızlı akıyor ya, vadi ne olur? Derin olur. Yani derin vadiler oluşur. Düz yere geldiğinde artık yatık yamaçlı vadiler oluşturur. Yani şöyle düşünün. Çukurova'daki vadisi böyleyse nehirlerin, Toroslardaki vadisi şöyle derindir. Dolayısıyla vadi tipi de değişir. Çünkü bunlar yer şekline göre değişir. Ama rejim neyle ilgilidir arkadaşlar? Rejim iklimle alakalıdır. Dolayısıyla mesela diyelim çok iç kesimden geliyor. Karasal iklim. Onda da yaz kurak, düzensiz rejimle. Akdeniz iklimine geldim, yine yaz kurak, düzensiz rejimde. Ki bunlar aynı iklim sahasında, sadece sıcaklık koşulları değişir. İki tarafta da yaz kurak olduğu için iki tarafta da, yani düz yer olsun engebeli yer olsun burada fark etmez. İkisinde de rejim düzensizdir. Çünkü rejim iklimle alakalıdır. Benim burada anlatmaya çalıştığım iki tane farklı yer şekli var. Biri engebeli, biri düz. Akarsuların neleri değişir? Akış hızı değişir, vadi tipi değişir, hidrolik potansiyeli değişir, aşınım gücü değişir. Ama iklim değişmediği sürece rejim değişmez. Eğer yaz kuraksa bir yerde rejim düzensizdir. Yanıtımız ne oldu arkadaşlar? Yanıtımız Bursa oldu.